Emre abi burada şöyle bir iki açıklama var. Adana Demirspor maçının hemen ardından. Belki dikkatinizi çekmiştir ama bir kez daha vermek istiyorum. Mücadele etmemiz gerektiğini biliyoruz ama edemiyoruz. Söylenmesi gereken şeyler var ama henüz erken. Söylenecek şeyler sezon sonu söylenir. Yaşananlar dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama biz de içeriden bir şeylere şahit oluyorum. Burası aslında. Bir de diğerini Mert'i de rica edebilir miyim? Onu da rica edeyim. Oradan da bu formanın ağırlığını herkes bilmesi gerekiyor. Herkes biliyor mu derseniz onun cevabını veremiyorum. Sözün bittiği yer demiş. Burada Sinem sana da sormak istiyorum. Ve ardından maçın devre arasında da burada baktığınızda evet Mert bayağı soyunma odasında sert çıkışlarda bulunmuş.
Tartışma olmuş galiba.
Aynı zamanda taraftar da çağırınca sadece yabancı oyuncular <clears throat> gitmemiş. Diğer yerliler gitmiş. Sadece Svensson taraftara gitmiş. Burada biraz takım içerisindeki o gruplaşmayı görüyoruz aslında. Katılır mısın abi bu açıklama? Çünkü çok mesaj içeren açıklamalar.
Yani aslında bu mesajı Mert'inki normal bir açıklama. Mert'inki yani bu aslında bunu takıma vereceği bir mesaj aslında ama Salih'inki tam bir kaçak futbolcu mesajı benim görüşüm.
Evet.
Sene sonu niye konuşuyorsun veya daha niye sonra? Daha 4 ay 5 ay var, daha ikinci yarısı var bu işin. Niye sonradan konuşuyorsun? Konuşacağım bir şey varsa çık, söyle ya da söylemene de gerek yok. Sen de bu takımın lider ve eski oyunculardan bir tanesin.
Evet.
3-4 senedir bu takımdasın. Kaptanlık yaptığın zamanlar da oldu. Sahada sana güvendiler, para veriyorlar, yani sorumluluk veriyorlar. Çık toparla. İlla her şeyi bekleme. Yani yönetimsel sıkıntılar başkanlık seçimiyle alakalı. Çok büyük para sıkıntısı olur. Yönetimler bunu çözmeye çalışır. Ama zaten hoca değişikliği oldu. Serdar geldi. Şimdi Serdar da gönderecek halleri yok. Şu an için onunla devam edecekler. Sen de takımın da belli. Sen böyle bir mesaj veremezsin. Bunu şimdi arkadaşlar okumayacaklar mı? Okuyacaklar.
Okuyacaklar.
Şimdi konuşmayacaklar. Bu sefer daha araları daha açılacak. Yani daha gerginlik olacak. Daha önce dediğimiz gibi işte bir lider oyuncuları olsun birkaç tane. Bu konuşmanın hiçbir tanesi olmaz. Çünkü bunlar lider oyuncular değiller. Bunlar sadece şu pozisyonda kalmış yerli futbolcular. Yani kaleci Mert, Salih bir toparlan bir aile havasını oluşturursalardı bunların hiçbir tanesi olmazdı. Böyle konuşmalar olmazdı. Ve yabancılar da gitmemezlik yapmazlardı. Hep beraber gelirdi.
Ama arkada neler dönüyormuş? Nasıl aile olacaklar ki? Zaten baştan yanlış.
Ama ne dönebilir? Şimdi bir şey dönerse
Bence alınan ücretler falan da içeride biraz sorun yaratıyor.
ama şimdi o şimdi
Ya da o skala farkı diyeyim.
tamam olabilir. Ya şimdi kontratta benim imzam yok mu altında? Ben aldığım paraya razıyımdır. Sen aldığın paraya razısın. O aldı. Yoksa kimse bizi bunu zorla imzalatmıyor.
Tabii ki.
Yani bunun konuşma bizim de başımıza geldi. Daha önce işte o öyle yapmış, o yapsın. Söylediğimiz cevap bu. Sen attın mı kardeşim kontrata imza? Bitti. Sen işine bakacaksın, yapacağız. Yani ama bunu söylemek için de belli bir saygınlığın olması gerekiyor. Lafının geçmesi için. Ve o da yani bu böyle söylüyor, doğru söylüyor diye.
O da zaman.
Yani söyleyip de eylemle söylem farklı olduğu zaman yabancılar da belli bir şeyden sonra olmuyor, takmıyorlar. Ama o ağırlığını gördüğün zaman ister istemez Hadi gidiyoruz dediğin zaman taraftara hepsi gelmek zorundalar. Gelmediler mi? İçeride o zaman açıklama yapacağına içeride eylemini yaparsın, yapabiliyorsan. Ama sonradan konuşuruz, ederiz.
Devre arası zaten gergin geçmiş.
Yani bunlar
Geçer tabii yani. Zaten işler kötü giderken sahada çok kötü bir oyun.
ya onları iyiyken herkes ya onların yerinde olmak isteyen dünya kadar futbolcu var. Dünya kadar futbolcu var.
Kesinlikle.
Dünya kadar. Şimdi ben
Ama yani taraftar çağırdığında gitmemek
şimdi şöyle taraftar sonuca baktığı zaman haklı mı? Haklılar. Bir de kaç haftası?
Haklı.
7 maç, son 7 maç bir galibiyet.
Tabii.
4 mağlubiyet. Sen normalde desem ki hani 2 maç kötü gitti çağırdılar tamam gitmeyebilirsin. Yani ne oldu 2 maç bir maç kötü oynadık diye hemen çağırıyorsun falan filan diye.
Hı hı.
Abi tesislere gittiler. Havalimanında tepki gösterdiler. Ben Beşiktaş taraftarının hani öyle bir iki maçta bu tepki gösterecek bir taraftar grubu olmadığını çok iyi biliyorum.
Haklılar abi. Ama 7 hafta, 7 hafta.
7 hafta yani.
Fenerbahçe maçıyla Fenerbahçe maçını doldurmadı mı bu arkadaşlar?
7 hafta hadi kötü.
Kötü gidenler Fenerbahçe maçını full doldurdular.
Evet.
Tabii.
Müthiş destek yaptılar. Beşiktaş büyük bir reaksiyon gösterdi. Karakter ortaya koydu. Dedi ki Fenerbahçe mi şampiyon oynuyor, bunlar mı oynuyor belli değil diye. Ama geliyorsun sonuncu takıma.
Evet, olanlar
Yani küçümsememekten değil ama yeneceksin abi. Yeneceksin kim? Yani şu şeyler olmayacak. Yeneceksin.
mücadele edeceksin en azından.
Çünkü sahada şimdi yani hiçbir futbolcu evdeki sorununu, ilişkisindeki sorunu veya para sorununu sahaya yansıtmaz. Sahada unutursun. Çünkü o senin keyif aldığın yer, rahatladığın yer. Orada tek başınasın. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Teknik direktör olsan sahaya giremiyorsun. İstediğini yaptıramıyorsun ama futbolcusun. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Özgürsün. Maçı değiştirebilirsin. Maçı kaybedersin, kaybettirirsin, yapabilirsin.
Tabii canım.
Burada yani bir şey gösterdiğin zaman zaten nasıl diyoruz kaleci, genç kaleci veya Yusuf'u konuşuyoruz. Bir hamle yaptığın zaman zaten herkes seni görüyor. Kimsenin bir şey yapmasına gerek yok. Ama burada bence kaçak dövüşüyorlar gibi geliyor.
Sinem, yorumlamak ister misin?
Yani biraz aslında öyle başlamıştım Mert ve Salih'in açıklamaları üzerine.
Evet.
Orada da bir kopukluk olmuş. Yani işte işler kötü gidiyorken sorumluluk alan birkaç oyuncu olduğunda, diğerleri sorumluluk almadığında zaten incelmiş o bağlar tamamen kopma noktasına gelir. Oynamak istemiyorlarsa oynamasınlar bence. Çünkü sahada verdikleri de bir şey göstermiyor ve gerçekten bu oyundan hiç gocunmuyorsa bazı isimler, ya benim anladığım öyle, Mert'in bazı oyuncuları daha önce de açıklama
Evet.
Evet.
yapmıştı buna benzer bir maç sonu. Yine bir mağlubiyet sonrasında sanırım Avrupa maçıydı.
Avrupa maçıydı diye hatırlıyorum ben de.
Maccabi olabilir mi? O maç olabilir.
Maçı hatırlamıyorum ama Avrupa maçıydı.
Ya maçı ben de hatırlamıyorum da bir Avrupa maçından
Evet, evet, evet.
Avrupa maçıydı.
sonra yine benzer böyle şeyler söylemişti. Yani bu armaya hizmet etmek istemiyorlarsa, bu mücadeleyi vermek istemiyorlarsa sonrasında kötü oyunlarının sorumluluğunu alıp taraftarın karşısına çıkıp özür dilemek dahi öyle bir aidiyet hiç hissetmiyorlarsa zaten oynamasınlar. Oynadıklarında da daha da kötü oluyor her şey. Yani o formayı giymek isteyen, Beşiktaş kulübünün armasıyla mücadele etmek isteyen Binlerce genç çocuk var. Altyapıda futbolcu yetişmeye çalışan futbolcular var.
Dünya kadar var ya, dünya kadar var ya.
Kendi Beşiktaş Kulübü'nün kendi altyapısında da var. Yani o zaman en azından mücadele etmeye çalışan, belki evet yetenekleri, tecrübeleri olmayan ama en azından nerede oynadıklarını bilen, o formaya saygı duyan, o armaya
Sahada mücadele eden.
Tabii.
saygı duyan, taraftara saygı duyan ve bir şeyler başarmak isteyen çocuklar oynasın. Yani
Beşiktaş'ta en çok konuşulan konulardan biri izindi. Gio döneminde verilen 6 günlük izinler, 5 günlük izinler çok konuşuldu son dönemde. Onunla ilgili bir haberimiz var. Son 20 günde sadece bir gün izin yapmış takım. O haberimize gidelim, ardından devam edelim.
Beşiktaş'ta üst üste alınan kötü sonuçların ardından teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'la yollar ayrılırken yardımcı antrenör Serdar Topraktepe takımın başına geçmişti. Hollandalı çalıştırıcı döneminde takımın yaptığı izinler gündemden düşmemişti. Topraktepe ise bu konuda tam tersi bir yol izledi. 30 Kasım'da takımla ilk idmanına çıkan Topraktepe 20 günlük süreçte sadece bir gün izin verdi. Beşiktaş sadece Fenerbahçe galibiyetinin ardından bir günlük izin yaptı. Diğer günleri ise antrenmanla geçirdi. Siyah beyazlılar Hatayspor, Boda Glimt ve Adana Demirspor deplasmanlarından dönüşte de antrenman yaptı. Beşiktaş, Alanyaspor maçının ardından lige verilecek arada da kısa bir izin yapıp yoğun antrenman programıyla çalışmalarını sürdürecek.
İzin yapmamak da kötü Emre abi ya.
Şimdi öyle.
Yani <laughs> futbolcu için özellikle biraz izin mi yapsalar?
Ya. Ya izin yapsalar derken şimdi büyük ihtimalle bakmıştır biraz antrenmansızlar. Daha önce tabii şimdi antrenmansızlar.
Evet, biraz ben de onu duydum. Biraz fiziki anlamda sıkıntı varmış.
Biraz yüklendiği zaman da bu sefer bir şeyler yaptırdığı zaman da sağ solları işte atıyor veya sakatlanıyorlarsa hafif tempodaki antrenmanlarla beraber yani çok fazla sıkmadan değişik bir antrenmanlar yaptırarak onları orada tutmaya çalışıyor ama onun da yapacağı bir şey yok. Bu sefer izin verse ne zaman çalışacak yani ne zaman derdini anlatacak.
evet.
Çünkü maçlar peşi peşine geliyor. Bazen Avrupa maçları oluyordu. Yani yapacağı şey yoktu. Böyle boşluk yoktu.
Şimdi yeni yıl arasında biraz zaten otomatik dinlenecek.
Zaten hani evet ya bu takımla alakalı. Şimdi Galatasaray mesela bu şekilde çalışır mı çalışmaz. Şimdi herkes gücü kuvveti her şey yerinde, birinci yerinde. 2 gün izin verebilirsin. Herkes ne yapacağını ne edeceğini biliyor. Dönerler aslanlar gibi devam edebilirler o şekilde. Ama şimdi şu arada psikolojik olarak da zaten antrenman yapsalar da bir faydası olmayan bir Beşiktaş takımı var.
Sezon başı kampında da çok yetersiz bir tesiste antrenman yaptıklarını, işte sezon başı kampını aslında çok kötü geçirdiğine yönelik bir sürü haber ve fotoğraf çıktı. Mesela onlar falan da inanılmaz. Yani gömleği zaten en baştan böyle 2-3 düğme Yanlış iliklemeye başlayınca ondan sonrası
Bir takımın istediğin kadar yeteneksiz olabilir, her şey olabilir ama takımın güçlü olduğu zaman yani çok fazla pozisyon yapmasan da vermesen de, giremesen de hiç değilse iyi mücadele edersin.
hiç oturmuyor.
Bu sefer ne dersin? Benim takımım yeteneksiz ama duran toplardan ben bu işi çözerim dersin. Kuvvetime çözerim dersin. Bunun çok örnekleri vardı. Yani takımına göre hareket edersin. Şimdi Serdar abi de biliyordur, takım kuvvetsiz.
Evet.
Mecbur yani bir şeyler yaptırmam gerekiyordur. O da şimdi kendini düşünecek. Yani mecbur kendine düşünmesi gerekiyor bir anda. Yani ara ara zaten yani kısa izinler veriyordur ama o böyle bir haber çıkmış.
<laughs>
Ama dediğim gibi izin yapmak, kafa dağıtmak önemli.